Arkadaşlar chatte görüyorum ki hala linke basmayanlar var. <laughs> Kapınız açık kalmış. Onu bir çözüp gelirseniz muhteşem olacak. Ben de o sırada Wordle açacağım tabii size.
Ama müzik istiyoruz Alp.
Hayır istemiyoruz. İstiyor muyuz?
İstiyoruz istiyoruz bak.
İstiyor muyuz? Ver. Ver abim.
Geldi.
<laughs> Böyle bize...
Abi çok güzel.
Ya biz böyle telif yer miyiz peki?
Bu kadardan olmaz. Sekiz mezur bile diyor. Bu ne ya?
Bilemedim.
Bu pazar günü yan komşunun inşaat gürültüsü gibi bir şey.
Direkt ses geldi.
Alo.
Alo.
Ya.
Alo.
Alo?
Heh, düzeldi ses.
Ee, alo.
Şimdi düzeldi.
Alo.
Şarjım bitmiş gibi geldi sesin Emir.
Senin telefonu arabada bırakmış olabilir misin? Hala.
Hala hala.
<laughs> Buraya diyorum ki e, kabız yazalım bugün.
Neden?
İçimden geldi ama alakası olmayan bir durum oldu.
Hmm. Kablo yazsaydın bari ya. Elektrik şeyi.
Artık çok geç abi. Artık çok geç.
Evet.
Z'miz kaldı. Bir tek Z'miz kaldı. Zemin. Çok güzel. Çok güzelsiniz. Çok güzel. Değilsiniz.
Güzel.
Değilsiniz.
Hayır. Z ortada bence. A.
Hmm.
Ee, sesli harf olarak da bir tek O, Ü, Ö kaldı.
Oha.
Özgür.
Öküz.
Öküz mü? Kendine gel. Özgür.
Özgür olur. Özgür olur. Olur.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bu ne?
İşte
Öküz yazar mısın? Ay öküz son sondaymış.
Öküz çıkmayacak. Öküz
S, S,
ama
çıkamaz ki zaten.
S.
diğer
Öküz dört harfli bir de yani.
Evet. <laughs> Harbiden ya.
U harfi var mesela.
Çok inanmıştım beş olduğunu.
Öküz tek harfli. Tek harfli dört harfli.
Buzlu, buzu, buzul.
Eee...
Buzul olur mu?
Tökez. Buzul.
Z, hayır hayır hayır. Z yanında o değil.
Buzul. Yani Z zaten bir tek orada denenmedi. Onun dışında bir de U kalmıştı.
B yok, B yok, B yok.
B yok.
B mi yok?
B yok. B yok.
B yok. Tuzlu olabilir mi?
Hmm, fuzul. Tuzlu.
Biraz tuzlu ama ya bu.
Biraz tuzlu olur.
Ama bence denenebilirtesi olan bir
Olabilir.
Olur.
şey ki
Yes.
Oha!
Yapıştır.
birileri yine çalışmış gelmeden önce. İngilizcesine geldiğimiz zaman ben diyorum ki artık bunun vakti geldi.
Buna bari cable de ya. Charge de.
Tamam abi, charge seni mi kıracağım? Olmuyor ki charge. O altı harf abi o yani, lütfen.
Olmuyor. Cable olur ama ama
Cable.
Olma, yapma yapma. L falan gereksiz.
L yok, L yok. L'yi kullanmayalım.
cable'da da L falan giriyor.
B gereksiz.
B geliyor. Evet.
Şey yap.
Arise nasıl abi? Arise ama i yok burada da.
I var.
Awake nasıl abi?
Awake.
Çok A.
Çok A.
Bence olur.
Çok ağır, çok ağır.
Ama A, A varsa A'nın yeri ortaya çıkabilir buradan.
E, hadi.
Abuse de yap. Ha, U da olabilir.
Abuse olur. Abuse olmaz.
B B B.
Ama U var.
Hayır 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 hayır.
U var zaten.
Evek, evek, hadi evek.
U var, B var.
Denemeden zarar gelmez.
Awake için gelmez. Geldi.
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 Evet.
Ee,
Aa bak.
Eee...
Bam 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 bam.
Hayır, hayır, hayır.
Ha.
Hayır, kendine gel. Lan ne ya?
ee,
Sesli harf kalmadı ki. O kaldı bir tek.
Force. Force olmaz.
Olur ya.
O
Olmaz.
E yok.
Olur.
Acaba hiç böyle sesli harf olmayan bir şey mi? Ya da O'nun tekrar ettiği bir şey olabilir. Mesela groom gibi, aynen.
Hmm. Hmm.
Okey.
A, a!
Şimdi.
Ögeday diye isim geldi nedense, çok alakasız. Ee, G ile başlamıyor. O ile başlasa Og. Og ı-ı, patlar. Olmaz.
Mugi mesela diye bitebilir.
Bugi mi?
Bugi. Değil mi o?
Böyleli gibi mi?
Ama
Yok, B B
Foggy.
iki O yok, iki O yok, iki
yok.
Foggy, Foggy.
O yok.
Sisli.
Foggy, ha.
Hımm.
Bas.
Yok artık.
Oo. Ne bu? Sogi.
Pogi.
Goofy. Sogi. Sogi ne oğlum?
Ha.
Bilmiyorum ki, güzeldir.
Öğrendin. Sana bir Zogi. Yok. Çok iyi.
Bam bam <unintelligible> World.
Eee... World.
World.
Uzmanlık alanımıza geldik. Buyurun.
Gabon.
Ne bu?
Gabon.
Gabon. Yok.
Bence güzeldi.
Gabon'dan üç bin beş yüz altmış altı kilometre. Şöyle bir bakıyorum.
Gabon nerede? Afrika'da mı?
Öncelikle Gabon nerede?
Afrika.
Üstten vur Gabon'a.
Güney, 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 güney.
Gabon abi daha. E, e, Gabon, Gabon, e, e. Güney.
Ha, orada bak.
Nerede?
Angola'nın üstü. Angola'nın üstü.
Angola nerede? Angola burada.
Angola solda.
Bir şey diyeceğim.
Angola, Gabon.
Estvani olabilir mi?
Dur.
Hımm.
Gabon'dan üç bin beş yüz altmış altı nerede?
Estvani, evet, bana da.
Aşağı aşağı. Aşağı. Bak orada.
Şu.
Güneyin içinde. Bu.
Evet, Eswatini.
Bu, bu. Direkt bu. Bas. Evi arabayı sat. Estaveni'ye bas. Esta. Es.
Esvat
Eswatini.
S W.
Eswatini.
Tamam.
S V tek U.
Esvatini. Flagle'a geldiğimiz zaman yine çok kolay, çok profesyonel Rusya.
Fatih mi?
Yok artık.
Allah kahretmesin.
E tamam.
Allah bilir ne.
Şeye geldik. Güney Amerika'da bir yerlere falan geldik yani bence.
Tolking adaları benim. Gel gel.
Arjantina mı? Değil. Bunun
Aha.
Bak burada üç tane dönen Yunus var ha.
hiç hiç bayrak
Yunus var abi. Yunus'u ile meşhur
Yunis, biz bunu bulmuştuk. Bu çıkmıştı.
Yunis mi?
Evet.
<chuckles> Halis Munis,
Yunis.
<laughs>
Yunis.
Akdeniz Yunisi.
Abi bu bunu bulmuştuk biz önceden.
Yine çok alakasız, çok saçma bir şey. Ada yani. Bu, bu bir Anguilla, ha, Anguilla al.
Evet.
Angu, an.
Ve
Al bu. Bak bitti.
Bu muymuş? Lan.
Evet abi.
Evet, bunu bulmuştuk.
Anguilla. Yunus'a da yakın ya. Ben oradan yakaladım onu.
Ama belliydi Anguilla olduğu.
Yunis.
Benim uzmanlık alanıma geldik. Hii, açılmıyor mu?
Hayda.
Lütfen açıl. Hayır, lütfen açıl. Gizlilik hatası.
Ne demek açılmıyor ya?
Tamam, buna bir pas şimdilik. Waffle. Şimdilik pas. Steak mi burası sanki? Site ak.
Ama E yok.
Olabilir.
He.
Site ak.
Evet.
Olabilir, olmayabilir ama.
Oldu bile abi. Oldu bile abi, sen izlemiyor musun Discord yayınından, bakmıyor musun sen?
Tamam.
Gözünü seveyim. Olabilir, olmayabilir diyor.
A, ben yayından bakıyorum.
Ama abi.
Değil mi?
Abi Discord'dayız.
Sağ.
Don't do this please man. Thank you.
Kı kıp kır.
Sorry, my bad.
Var mı başka yakaladığımız bir mevzu bahis?
Sağa bakıyorum da ben.
Karışık ya. Çok fazla boşluk var.
Cheek. Neresi için bu cheek? Şurası için değil mi?
Hmm, ama H yok ki.
Ama H yok ki.
H
H yok ki
H yok ki
yok.
orada.
orada.
Olmaz o olay. Cherry de olmaz.
Creek, creek olabilir orası.
Şu G bir kere buranın değil.
Aaa
Orası belli bak. Bu G buranın değil kesinlikle. Bu G burada başta bir yerlerde olabilir.
Bir şey söyleyeceğim.
Alsana bir ya.
Bence bu E ortadaki E. Bu ikinci E ortada.
Bu
Bu E. Aynen bu E ortada. Ya en üstte.
bu E zaten burada bir yerde. Başka bir yerde.
Hayır, hayır en üstte. En üstte olacak. Ha. Bu E A, nasıl lan?
O evet, o da orada. O da kre
E ama H
Tamam.
creek creek miydi?
H.
yoktu burada.
İlk yok.
Creek.
Creek, creek.
Krik.
Creek.
Tamam. E, buraya Y'yi getirdik.
Tamam.
Y buranın ya da buranın olacak.
A'yı A ile P'yi değiştir.
Nice creek yoğurt.
Abi A ama burada da olabilir Cansu. Ama bence
Evet.
Bence yukarıda.
burada yani.
Bence ortada A. Bence ortada A çünkü sağ taraf K ile başlayacak.
Şöyle. Tamam.
G
Kaos.
Bak orası da K ile başlayacak.
nerede?
Y'yi aşağı indirdin, orayı da A'ya aldın.
Agola o da.
Kayak oldu orası.
Bir dakika oğlum, bir dakika bir dakika.
Hayır.
G burada değil mi? Ago.
Agona o da.
Hı hı.
Agona. Agona olmaz. Agoni.
Hayır, hayır. Agoni. Agoni olacak orası.
Agoni, evet.
Böyleli.
Y, Y ile, Y ile.
Hayır, hayır, hayır. Y Y gelecek. Heh,
Hı, böyle.
Evet.
öyle.
üç yıldız fark et
Bence üç yıldız gayet okey bu arada. üç yıldız gayet okey.
Hakkı üçtü bunun bence.
Aynen öyle.
Bir de kayak diye bir şey varmış ya İngilizce'de.
Game no. Ee, aa, şey Spyro. Ay küçüklüğümün oyunu. Şerefsiz Spyro. Ejderha. Ama hangisi? Hmm.
Year of Dragon.
Spyro the Dragon ya.
Spyro the Dragon.
Basic olsun. Bizim olsun. Nice. bin dokuz yüz doksan sekiz. Ben bu oyunu PlayStation birde oynamıştım ya. Çok iyi hatırlıyorum bu oyunu. Aga. Sonra bunun yenisini falan mı çıkartacaklardı? Fragmanını mı tanıtmışlardı? Bir şey olmuştu.
Çıkmadı mı?
İşte bilmiyorum, çıkmış olabilir yani.
Ya da yok.
E, Heardle çalışmıyordu. Hala çalışmıyor. Bu Wordle vereyim abime. Lütfen siyah beyaz videolar gelmesin.
Hıh, Moviedle ya ama hiç benim denk gelmiyor epeydir ya.
O zaman niye?
Ulan hep siyah beyaz çıkıyor ya.
Hı. Eee Dune. Hı?
A, Dune.
Yön, evet.
Ama ilk Dune herhâlde.
A, başka düğün ka
Ha, bu yeni Dune mü?
<laughs> Başka yok ya. Evet abi.
Hayır, asıl ilk Dune var abi, komedi.
Abi ilk, bizim için ilk Dune bu yani.
E, tabii, evet.
Ki bu arada sinematografi adına izlediğim en güzel filmlerden bir tanesidir.
Dune çok güzel, çok
Bu yeni nesil için konuşuyorum yani. Sonunda böyle güzel film izledik dedik yani.
Özellikle özellikle Zendaya'nın oyunculuğu.
Sen de ya ne yaptı şimdi, kendini gösterdi iki üç tane o kadar ya.
İşte olay.
Turuncu kocaman bir yüz gibi değil mi? Yüz atları var.
Evet, bir kadın yüzü mü, adam yüzü mü?
Adam adam.
Adam
Adam.
Adam
bence de.
Adam adam da.
gibi adam.
Bu Netflix miydi?
Abi Elraenn'e benziyor.
A, bu şey, Pörtlek Gözlü Fransız adam değil mi bu?
Evet anladım ne olduğunu. Leon'u oynayan da galiba ama o da olmayabilir yani.
Leon'u oynayana benzettim ama değil galiba. Bu Da Vinci mavinci eski adam bu ya.
Değil o ya.
Wild Wild Country dediler. Basıyorum. O değil. Ne alakasız birisi geldi.
Değil.
Değil.
Gözlerden andırdı ama.
Biraz andırdı. Aha.
Pörtlek, bir pörtlek geldi.
Abi bak bir şey söyleyeyim mi? Arka, arka taraf yeşil. Şurada bir adam var. Şurada bir çocuk var. Çocuk adam var. Çocuk adam kadına sarılıyor burada.
Evet.
Çocuk adam kadın. Kadın başına eğmiş çocuk adama.
Bence.
Evet.
Şeye benziyor. How I Met Your Mother'daki oynayan kıza
Yok.
Ay, bu bu bu
benziyor.
Ulan.
Alyson Hannigan'a.
şey, eee, Japon Kore bir şey işi.
Evet şu kadının gözleri çekik. Pikselden tanıdım.
Adamların da öyle abi bunlar.
Smile, smile.
Ya da bir dakika.
Asya, Asya işi bu.
Hasta olmanın faydalarıymış.
Nereden anladın ki Ayşe olduğunu? Emma Watson mı bu?
Asiye nasıl kurtulur?
The Perk.
Asiye nasıl kurtulur ne abi?
Asiye dedi.
Tüh,
A!
Aa.
ya
A!
O
Ulan Asya dediğimize bak lan.
çok çok inanmıştım Asya işi olduğuna.
oyunculara bakar mısın be?
Ama bunlar çok çoluk çocuk bebiş bebişler ya.
Çok gençler, çok küçükler. Aynen.
Bu ne? Name That Right?
Ay buna buna girmiyorduk, pardon, buna girmiyorduk. Yani gerildim.
Öbür çıkmayana bakmayacaksın mı?
Şimdi ona baktım ya abi, gamedle'a girdim, yaptım.
Baktık, baktık o Game'de yaptık.
Yaptım yaptım. Şimdi arkadaşlar burası biliyorsunuz ki çokomelli. Öncelikle çok sevgili yan ekrandakiler, tam ekrandakiler ve çok sevgili botlar, beni duyan herkeslere sesleniyorum. Çete bir hoppa yazabilir miyiz lütfen? <gasps> Hoppacık. Hoppacık.
Kaldırdım göbeği bak.
Hoppa.
Hadi.
Güzel, güzel, güzel. Eğer ki hoppalarda sıkıntılar yaşıyorsanız size bir F beş öneriyorum arkadaşlar. Ee, çok kolay, çok basit bir F beş. Biz bu arada şey okuduk mu ya? Mia Erara. Kademe bir ile aramıza katılan yepyeni abonemizmiş. <laughs> Sadullah beni güldürdüğü için göremedim. Çok özür diliyorum Mia Erara'cığım. Hoş geldin. İlk ayımız da kutlu olsun. Eğer burada değilsen üzülürüm. Ama buradasın gibi hissediyorum. Çünkü hoppa yazmışsın. Merhaba. Hazır mıyız?
Salla bir Coşkuyu versin ama.
Hazırız.
O zaman Sadullah abi başlıyorum.
Ama of onu win'de o win'e win gelirse.
Bitince konuşuruz.
Tamam.
Pet. Rütbeyi göstermek için üniformaların omuzlarına takılan işaretli parça apolet.
Heh.
Apolet doğru.
Yeni doğmuş ana sütüyle beslenen sığır yavrusu bebek.
Buzağı.
A!
Buzağı.
Bebek de olur.
Kazanmak, cebine indirmek, çalmak. Cukka.
Bak.
Cukka.
Ka
Nasıl yani? Cukkalamak ama bu abi. Zaman dilimi vakit.
İşte, evet, bunlar s
Ç
Bu yok. Bu, bu yok.
Zaman dilimi vakit, çehre.
Paslayalım.
Çağ.
Çağ mı? Yani zaman dilimi denir mi çağa?
Yok be. Çağ olmaz o ya.
Yani hakikaten
Çağ denilirse yani buna yuh.
İki kişi tarafından karşılıklı söylenen şarkı.
Yuh.
Düet.
Düet.
Evet.
Düello.
Bütünleşmiş, dahili.
Entegre.
Satrançta sadece çapraz hareket edebilen taş. Öfke, kızgınlık, hiddet. Gaddar diyeceğim değil. Gudubet
Ger
Gerilim mi?
diyeceğim değil.
Ya bu farklı bir şeydi ya.
gerginlik falan.
Bu gaha ga
Gerilim. Gaflet miydi?
Gaflet.
Gazap da olabilir.
Gaflet gaflet olmaz. Gazap, gazap, gazap.
Gazap, gazap. Hiçbir işe yaramadan, yok. Hiçbir işe yaramadan yok olma, boşa gitme.
Galeyan da güzelmiş.
Hibe, heba.
Heba. Heba, heba, o heba.
Heba, heba, heba.
Yapma etme, ehleme.
İfa.
Ha.
Ne bu yapma etme, eyvah.
İfa. İfa, ifa.
Böyle mi?
İfa mı?
Ha mı?
Evet.
Böyle mi?
Öyle değil mi?
Ama Sadullah abi.
İfa ne abi?
İK mıydı? İfa ya.
İ K insan kaynakları.
İfa'ydı.
Halk hizmeti gören devlet organlarının tümü. Kuruluş. Ne?
İK'dır.
Bu mu?
Kamu değil mi?
İfa'dır ya.
Genellikle dört yıl süren üniversite veya yüksekokul.
Lisans.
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 Doku ve organların yapısını inceleyen bilim dalı. Bunu biliyorum he.
Benim moralim bozuldu.
Molek, moleküler değil mi?
Ben cevap vermek istemiyorum.
Mo, mo,
Molek moleküler biyoloji, mikrobiyoloji hepsi o.
Mikrobiyoloji mi? Mikrobiyoloji.
morfoloji.
Et
Bir şeyin iyi veya kötü olma özelliği, kalite, özellik, nitelik.
Nitelik.
Keçi yavrusu.
Oğlak.
Oğlak.
Birini bir şeyi övmek için söylenen söz veya yazılan yazı, metiye, övgü.
Ya.
Poligon.
Aha.
Alp Bey soruyu okumadan.
Demir tahta yüzeylerindeki boya, pas ve bunun gibi çıkarma pürüzleri gidermek amacıyla kullanılan iri dişli bir törpü.
Hı hı. Rende mi?
Para. He.
Yok, rende mi? Demir tahta yüzeylerdeki boya için. Rende olur mu? Raspa diyorlar.
Ras
İlk defa duyuyorum. Doğrudur abi.
Ben zımpara biliyorum ama raspa diyen var, o yüzden. Okey. Yeni öğrendik. Çatal biçiminde taş atmaya yarayan ilkel alet sapan.
Kan.
Yetki ve sorumluluğu olan yöneten kimse.
Ne heyecan veriyor bunu ya.
He.
Şef.
Şef.
Şefim.
Yes şef.
Sıcak kaplıca suyu.
Termal.
Traverten.
Ter.
Termal daha mantıklı bence.
Termal ya.
Bir devlete vatandaşlık bağıyla bağlı olma durumu. Ulus.
Uyruk.
Uyruk uyruk.
Uyruk.
Bir devletin egemenliği altında bulunan toprakların tümü, diyar, memleket, ülke.
Hı hı.
Kişinin hiçbir gerçekliğe ve temele dayanmayan duygulara kapılması. Aga.
Vesvese, vesvese, vesvese.
Emin misin?
Vesvese veriyor derlerden oradan ha.
Değil mi?
Köpek ve ineklere yedirilmek üzere un ve kepekle hazırlanan yiyecek. Yulaf mı abi?
Yal.
Ha.
Yal.
Pardon, yulafı biz yiyorduk.
Yem değil mi abi?
İçine mektup veya başka kağıtlar konulan <laughs> kağıttan kase.
Zarf.
Kase değil yalnız,
Kâs
Kağıttan
kese.
<chuckles>
kase.
<laughs> Kürdandan kolları var.
Kürdandan kol. Nerede yanlış yaptık?
Nasıl cephelemek abi? Şimdi bir dakika. Sen kazanmak cep, aynen.
Ceplemekle cukka
Bence bu aynı anlamda olmalı yani.
Kesinlikle.
Bunu ben doğru sayarım.
Başka ne var?
Bu oyuna yazar. Bu da
Ha, bu
İ K neymiş?
İK'ymış.
İK'ymış.
İfa mıymış?
Hayır, biz
İK'ymış.
İK'ymış abi.
ifa demeyeceğiz. İK'ymış abi.
İ K. A, a!
Ama daha verdiğin cevabı bilmiyorsun Sadullah abi. Böyle oynayamayız ki.
Ben İ K diyeceğime ağzımdan ifa
Ver coşkuyu o zaman abi.
O zaman Sadullah abi ver müziği.
çıkmış.
Çok güzel.
Bence bir yarım win ya.
İki yanlış iyi. Hatta bir yanlış yani. O bir tanesini saymam. Ee, burası çok ömelli işte. Bir düşünceye, bir inanışa bağlanıp ondan başka bir bağnaz.
Bağlas.
Bağnaz.
Anas.
Cengiz Han hangi ulusun lideri? Moğol.
Ama bunu bilmen lazım, evet.
Ben bunu biliyorum. Bayram namazı kaç rekattır? beş.
Bunu da bilmen lazım.
Allah Allah! Bağnaz dedim, bağın dedin diye va
beş.
beş mi?
şey
beş mi yedi mi? beş ulan. iki mi?
Bana sormayın.
yedi mi acaba?
iki.
iki olmaz.
iki lan iki, iki. iki lan hiç gitmedin mi?
Gittim ama saymadım.
iki diye gitmedim ben işte. beş altı olsa giderdim.
Ben hocayı takip ettim
<chuckles>
beş veya yedi.
saymadan yani. Doğumun limanları Afrikalı Leo, Tanios Kayası ve Semerkant.
Ben bunu biliyorum.
Buyurun.
Amin Maalouf.
Helal abi. Kaplamacılıkta kullanılan ince tahta ya da fıçı kaburgasına ne ad verilir?
Güzeldir bu arada kitaplar, tavsiye ederim.
Kasnak diyesim var.
Abdullah abi kesin bunu da biliyordur. Şendere.
Ne bu?
Cendere, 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 dön, dön, dön.
Kaplamacılıkta kullanılan ince He.
Şimdi chatte kasnak diyenler de var, şamdiyel diyenler de var.
Hiçbir fikrim yok diyorum ben yani.
Hiçbir fikri olmayanlar da var chatte.
Gel.
Cendere genelde o işkence gibi, böyle, cendereye almak derler de sık sıkı sıkıştırıcı bir şey.
Evet.
Cendere de olabilir yani.
O zaman abi evi arabaya bastım, şendere.
Kasnak.
İçime öyle geldi, bastım gitti gol.
Güzel, nice.
Şendere.
Haydi bakalım.
Kurtuluş Savaşı sırasında yapılan Dumlupınar Meydan Savaşı'nın diğer adı Conk Bayırı.
Ben doğru
Öyle bir savaş yok.
Tamam. Birinci İnönü ya da ikinci İnönü o zaman ha. Burada iki tane İnönü var yani.
Evet.
Boşuna koymadılar herhalde bunu.
bildim.
ikincidir o zaman.
Ben birinci olduğunu düşünüyorum. <clears throat>
Emir bilir bu işleri ya.
Başkomutanlık ne abi? Başkomutanlık meydan...
Meydan muharebesidir o.
Başkomutanlık farklı. O da kuşa
D diyenler var hocam.
O bir kişi demiştir.
Başkomutanlık arttı.
O başkomutanlık.
Bence in
Başkomutanlık arttı abim.
O zaman başkomutanlık.
Gel beni dinle sen.
Google'cılar bilir bu işi.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birden fazla yargı vardır? Bayılırım. Telefonumuz kesildiğinden seni arayamadık. Seni arayamadık. Neden? Telefonumuz kesildi. Bu dağ başında bir tek başıma ne yaparım? Ee, beni anlayan bir sen varsın. Erken gelecektim ama işlerim çıktı. Ben yargı nerede burada anlamadım.
Ama işleri var.
<laughs>
Bir sürü yargı var işte. Bir sürü iş.
Bence ikincisi.
Bence de.
Bence bu dağ başında, burasının dağ ba a burasının dağ başında olduğunu.
Abi yargı dediği ne burada? Erken gelecektim ama işlerim çıktıdaki yargı ne? Yargı dediği fiil mi?
Er Erken gelecek işlerim vardı.
Yargı, karar yani. Neymiş? Hangisiymiş?
D işte D.
Erken işlerim varmış.
Erken gelecekti ama işleri vardı.
Ben bilirime bastım. Türk milli takımında yer almış olan Huriye Ekşi isimli bayan sporcunun branşı.
<clears throat>
Abi Huriye Ekşi ise ben diyorum ki
Bir dakika.
Bayan.
boks.
Kadın sporcu demesi lazım.
Oğlum bak cennette
Doğru. Ama o dendi artık, ona yapacak
Kadın branşı.
cennette huriler var.
hiçbir şey yok.
Hurilerden atletizme basarız.
Bir saniye, ben bunu bulurum.
Tekvando diyorlar. Okçuluk diyorlar. Kadın diyorlar.
Millî takım diyorsa bu takım sporu olması lazım.
Talha abi bana güveniyor musun?
Melek
Mete Gazoz bir, Huriye Ekşi iki.
Evet.
Evet.
Belliydi.
Kaplumbağalar hangi hayvan kategorisinde yer alırlar? Bir şey söyleyeyim mi? Burada bir itlik var.
Evet var abi.
Amfibi.
Kabuklular diye biliyorum ben ama kesinlikle değil.
Kabuklular değil bir kere.
Bence değil.
Amfibi,
Sürüngenler.
Sürüngenler o zaman yani. Çünkü bir
amfibi.
A, bir saniye, am amfibiyumlar
sürüngen ben.
Amfibiyum.
ama kara kaplumbağası da var.
Bir tane çizgi filmde demişti adam, am ben amfibiyim, sürüngen değilim demişti. Ya bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
İşte, kaynağı
Aptal çizgi filmler işte.
Yani zaten bunu, bunu zaten bir
Ver abi coşkuyu. Ver coşkuyu.
Kılavuzu kılavuzu
çizgi filmde zaten adam dediyse bir problem vardır yani, anladın mı?
kılavuzu Kılavuzu çizgi film olanın sonu bam bam bam.
Ya bu sayılmaz. O kaplumbağa değilmiş demek ki. Yılan... Aa bayılırım. Bunu Cansu cevap versin. Yılan sokması sonucu kana karışan zehir aşağıdaki sistemlerden hangisiyle vücuda yayılır?
Dolaş.
Gerçekten dolaşım mı?
Evet.
E, kandan dolayı işte.
Tamam abi.
E, kan ne?
Günümüzün Deniz Harp Okulu'nun temeli sayılan Osmanlı'daki yenileşme hareketleri sırasında kurulan okul hangisidir? Tabii ki de Ordu-i Humayun.
Hayır.
Berri Hümayun, Hassai Hümayun.
Değil, Bahri. Çünkü Bahriye. Çünkü deniz. Bu kadar basit abi.
Bahriye'den geliyor, değil mi?
Türk Edebiyatı'nın önemli isimlerinden olan Şinasi'nin Şair Evlenmesi adlı eseri hangisine örnektir?
Bunlar hep analiz.
Ben bunu biliyorum.
Psikolojik.
A, ben bunda joker
Tiyatro diye biliyorum
İlk
kullanabilirim istersen.
ben bunu.
Şair Evlenmesi bende ilk tiyatro eseri, ilk yerli.
Bence jokerimiz gelsin. Jokerimiz de gelsin.
Banu? Pardon.
Gerek yok abi bizde.
Bildik bile abi.
Yok bir şey.
Letonya, Litvanya ve Estonya'dan oluşan ülkelere ne ad verilir? Baltık.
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 Sinema tarihinin en iyi filmlerinden biri olarak gösterilen ve Humphrey Bogart'ın başrolde izlediğimiz Casablanca filmi hangi ülke? Fas.
Hayda, Fas tabii ki.
Fas Casablanca'da ama.
Fas, Fas.
Yok, Casablanca Fas'ta ama.
Cezayir mi?
Casablanca Fas'ın başkenti değil mi ya?
Fas da
Yo.
Bir resimde figürlerin sınırlarını belirleyen çizgiye ne denir?
Hatırlamıyorum.
bir resimde bir saniye hayır.
Kontür atmak var, onu biliyorum. Heh.
Bordürdür ya. Bir saniye dur. Bir resimde figürlerin sını ha kontur kontur.
Durdum. Kontüre bastım. Bordür diyorlar abi.
Kontura bas. Bordür değil, kontur kontur.
Basmıyorum o yüzden. Kontür mü?
Sen bana güven.
Kontüre bastım. yüz Yıllık Yalnızlık adlı sevilen eseri de yazan Gabriel Garcia Marquez'in vatanı hangi ülkedir?
A, burada da joker alabilirim.
Abi yani bir şey söyleyeyim mi? Gabriel Garcia Marquez.
Güney Amerika olduğunu biliyoruz.
Sor abi.
Arjantin ya.
Evet, hepsi Güney ama.
Ama Banu?
Çok hızlı. Gabriel Garcia Marquez.
Gabriel Garcia Marquez nereli? Değil. Kolombiya, Arjantin, Peru, Şili.
Hiçbiri değil diyor.
Ya Google'a bakın diyor.
Bir şey söyleyeyim mi bak? Gabriel Garcia
Haklıdır.
Çok Arjantinli
Marquez.
Ben söyleyeyim mi?
ya.
Kolombiya.
Marquez, hocam Marquez, merkezi git.
Abi. Kolombiya.
Oranın merkezi neresi?
Marquez. Kolombiya.
Kolombiya merkez.
Abi Kolombiya merkez, bana soracaksın. Anayasasında bira ile ilgili kuralları bulunan ülke aşağıdakilerden hangisidir?
Hollanda.
Biraysa Hollanda yok abi.
He, Hollanda
Almanlardadır bu olay ya.
Ya bak bu Almanya çok
Danimarka da
yoksa
Ya da
olabilir.
beklenen bir cevap.
Almanya Danimarka mı dedirtmek istiyor?
Bence Danimarka olabilir.
Ben Almanya'nın çok beklenen bir cevap olduğunu düşünüyorum.
Fransa ile İngiltere'yi eliyorum. Ya Almanya ya Danimarka.
Niye abi? Bence de tam tersi Fransa veya İngiltere de olabilir, çok alakasız oldukları için.
Onlar öyle boş işle uğraşmaz ya.
Hayda.
Hayda.
Koca
<chuckles> Öyle
Haydi
ülkeler.
demek istemedim yani.
geliyor.
Koca ülkeler boş oldu.
Şimdi chatte çok ikiye bölünme var. yüzde elli basacağız gibi gözüküyor.
Ben Almanya diyorum.
Danimarka derdim. Ben
Sıçtık.
Ben
Danimarka.
Hadi bakalım.
Almanya diyorum. Ben Al Danimarka'nın Almanya'nın kandırmacası olduğu düşün düşünüyorum.
Tamam.
Teşekkür ediyorum.
Salt okunur bellek. RAM.
Hımm.
Read only memory. ROM'dur o. RAM RAM değil, Random Access Memory RAM. Read only memory.
Read only memory.
Evet. ROM.
Emin misin?
E, işte söylüyorum da.
<laughs> Zeytinin yağı alındıktan sonra geriye kalan posasına ne ad verilir?
Ha, bunu da biliyorum, bunu da biliyorum.
Pirina, pirit, pirite. Söyle.
Evet, pirina, pirina.
Püren.
Leş gibi kokuyor bütün Ayvalık çünkü pirina.
Tamam. Galileo uyduları olarak bilinen dört uydu hangi gezegene aittir?
Hadi bakalım.
Hımm.
Çok basit abi. Galileo ise <laughs> Mars değil Satürn gibi hissediyorum.
<chuckles> Değil mi?
Değil. <chuckles>
Bir tane.
Değil.
Jüpiter.
Halkalı olan Satürn'dü.
Jüpiter.
Abi
Değil.
Ben de Jüp
chatte diyorlar ki evi arabayı sat Jüpiter'e bas dediler, bastım.
Uranüs falan.
Ben de Jüpiter.
Aşağıdaki oluşumlardan hangisi bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Batı toplumunun etkisi altına almış sosyal
Jüpiter.
Çok
bir harekettir?
çok emin adımlarla gidiyoruz ya,
Bizi değil. Orasını biliyoruz abi.
Salah bu senin yılın bu arada.
bayılıyorum böyle olunca emin geliyor.
Bu senin yılın.
Abi Jüpiter yani.
No <unintelligible> Batı toplumunun sosyal bir harekettir.
Çiçek çocukları.
Çiçek Çocukları. Evet.
Hürmüz Boğazı aşağıdakilerden hangi ikiliyi birbirine bağlar? E Hürmüz'le
He.
He, Hürmüz.
hmm.
Hımm.
Nerede Hürmüz bu?
Bir şey söyleyeyim mi?
Akdeniz. Akdeniz'i ben koyuyorum.
Neyden Hürmüz?
Akdeniz bir tane şıkta var abi. Bence koyma.
Hürmüz Arabistan'da.
Umman'la Umman'la Basra diyorum ben. Ya da
Hepsi farklı ama, hepsi farklı ama.
Eee, Kızıl
yo.
Hürmüz yoksa o çizmenin orada, ayakkabının oradaki mi? Arabistan'ın oradaki miydi?
Arabistan'ın o şeyi var ya abi, Dubai kesimleri.
Hımm, tamam.
Aha.
Umman Basra dedim. Tek attım.
Kolay.
Ben bilirim. Kurtuluş Savaşı tarihine Aslıhanlar Savaşı olarak geçen savaş hangi bölgemizde yapılmıştır? Aslıhan.
Aslanlar Kütahyalı.
Aslıhan'ın A'sı, Afyon'un A'sı.
Manisa.
Nasıl Manisa Cansu?
Bas halk oyuna ya. Manisa var. Manisa demek istedim ya.
<chuckles>
Bence de bas halk oyuna son soruyu bırakalım şeye, kendimize.
Heyecan olsun tamam.
Hımm.
As.
O!
<laughs>
Abo!
Afyon mu Kütahya mı?
Yalnız
<gasps> Afyon'umuz
A!
Yemeyerek halk halk oyunda
patladı. Ver şarkıyı abi.
Hımm.
Sen niye direkt bastın?
Hadi
Şimdi bir dakika abi,
Halk
bakalım.
ben soruda bir yanlışlık olduğunu düşünüyorum. Direkt basmadım. Chat'te afyonlar patladı. Chat'te böyle afyon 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 aktı.
Çetin Afyon'u anca bu saatte patladı.
Google yalan söyledi diyenler var. Daha beter bir hale geldi konu.
Bir de o kadar emindik ki böyle hani bas dedik öylesine şak diye.
<chuckles> Bir de halk oyu halk oyu terse dön.